Bugün sizlerle bir tane daha bir tane hayran haritaları var arkadaşlar. Evet, kurallar ne? Ay, bakayım neymiş. Merhaba, ben hemen kendimi tanıtayım. Ben Osman Gamer TR'denim. Neyse, kuralları söyleyeyim. Kurallar: Game Mode 1 yapma. Blok istenildiğinde kır, mod yasak. Hikaye arabayla bir yolculuğa çık ve kaza yaptı. Ve emni çok uzağındasın ama öndeki engelleri geçebilmelisin. Tamam, geçelim. Dur bir dakika. Bu ne be? Neyse, boşver. Checkpoint. Boşver, bir onsuz deneyelim. Hop, yaptık. Neyse, suya atla, suya atla. Atladık. Allah. Ah. Yapma. Allah. Allah. Ne yapıyorsunuz ya? Dur ya, şunları kat. Hı, tamam. Şimdi iyi oldu. Evet, diyor ki şimdi 4 tane demir blok bulmasın. Chest'te kazma var. Aldık bile. Buradan başlayalım. Bir tane bulduk. Allah, aşağıya düştüm. Bir tane bulduk. Evet, birinci bulundu, ikinci bulundu, üçüncü bulundu ve dördüncü de burada. Tamam. Neyse. Şunu da şuraya koyalım. Şunları da şuraya koyalım. Tamam. Daha iyi oldu. Tamam, şimdi önündeki yola doğru git.
Evet, Minecraft'ın kurucusu kimdir? Oyun delesi Notch. Notch tabii ki de. 20 artı 20. 100. 100 <coughs> ya da 40. 40 tabii ki de. Game Mode 1 yapmak yasak. Evet. 40 artı 40 ne? 80. Tamam. Harita bitti. 10 üzerinden kaç? Neyse görüşürüz. Kafa bırakmış buraya da. Neyse. 10 üzerinden kaç veririm? 10 üzerinden 10 üzerinden kaç veririm? 9 veririm. Yani 10 altından veririm ben. 10 altından veririm. 9 veririm. Neden? Çünkü neden? Normalde 10 verecektim ya da 20 verecektim. Yok, 20 vermeyecektim. 10 verecektim. Ama 10 neden gitti? Çünkü harita kısa olmuş. Pek beğenmedim. Ama en azından iyi çalışmış yani, teşekkür ederim. Bu kadar yapmış. Neyse arkadaşlar, beğenmeyi unutmayın. Daha fazla istiyorsanız bunun gibi hayran haritalarından abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Like atın. Like patlaması istiyorum yani. Beğeni olarak. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.